Selam. Merhaba.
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 Çok sıkıcı bir giriş oldu hacı.
<laughs>
En son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aramıza bir tane NPC katıldı hacı. İzmirli Ekin.
Selam. Ben NPC.
NPC bize Dexter çal hacı.
Ukulele'den mi çalayım ya?
Çal bir şeyler.
Abi her şeyin yeri ve zamanı var ya.
Truvaladığın çalışan da çalabilir.
<laughs>
Çal lan.
Ama ben diyorsanız ki tam yeri tam zamanı çalarım yani.
Çal da öyle başlayalım.
Tamam abi, bu artık intro müziği oluyor o zaman bizim. Dexter'dan çaldık bizim oluyor. Kırık Kafa Anı intro. Evet, ukulele'den İzmirli Ekin ağzından sizle birlikte. <laughs> Teşekkürler, teşekkürler.
<laughs>
O zaman en son şöyle bitireyim artık. Dexter tişörtünü giyer ve bölüm başlar abi. <laughs>
Abi adamın biri geldi hepinizi öldürdü falan diyormuşum.
<laughs>
<laughs> Geldi sizi lastiklere bağlayıp öldürdüğünüz herkesin hesabını sordu sizden.
Birer birer perception atın abi. <laughs> Yok abi. Perception'ı faillayanları böyle boynunda bir iğne hissediyor böyle.
<laughs>
<laughs>
Neyse abi. Ekin en son şeydeydi abi. İstanbul'da Ekin yani.
En son ölüydüm abi.
Yani İstanbul'da özel belirtmeyeceğim bunu.
En son bayıktım.
Ekin dediğimde Londra'nın olan Ekin anlaşılsın. En son bir hit point'i vardı. Hit dice kullanması lazımdı.
Karakterini yeniledin değil mi Ekin?
Evet.
Tamam. D&D Next 5. pakete göre karakterini yeniledi bu arada. Daha öncekinde hiç büyü kullanmadığı için sıkıntı yok bu açıdan. Şey yap abi. Bir hit dice at istiyorsan 1d6 artı Constitution.
Hmm.
Dinlenirken o kadar iyileşeceksin çünkü. Müzik sesini öldür.
Müzik açmayalım.
Tamam, o böyle. Londarin Ekin 7 iyileşiyorsun abi.
Tamam.
Yani 8 hit point'in var şu an. Kaçtı senin maksimum hit point'in?
10.
10. 6 hit point, 3 constitution 9 yapıyor. Bir de Hill Dwarf olmandan geliyor. 10.
Evet.
Tamam. Ne yapıyorsunuz şimdi? Dinlendiniz.
Ben şöyle
Başka iyileşmek isteyen varsa onlar da hit dice kullanabilir abi.
<laughs>
benim de aynı ya. Ben şöyle bir fıtı fıtı yürüyeceğim ya ufaktan.
Nereye?
Ben kendime geldim mi bu arada?
Abi bakın şurası yokuş. Aman yokuş demişim, uçurum yani. Tamam mı? Aşağısı 40 feet demiştik galiba. Tamam. Bu kadar görebiliyordun. Hani oradan baktığında daha önce.
Şöyle bir 20'yi dürtüyorum.
<laughs> Tutmasaydın düşüyordun.
Bu arada şey diyeceğim, bana detayımı söylesene. Ben kendime geldim mi gelmedim mi? İyileştim de.
Abi şu an gayet iyisin.
Ya baygın falan değilim. Ayıldım.
Yok değilsin. Bir point'e çıkmıştın zaten ilk yardımla.
Tamam. O zaman şuralarda araştırma yapıyorum ben de.
Tamam abi.
Etraf duvarlara falan bakıyorum.
Hilmi.
Bir search check at abi.
Search check. Dur bakayım. Search'ün şeyim var.
Bakalım bir şeyler bulabilecek misin?
Search.
Stone Cunning'den gelir mi search'e bir şey?
Hayır, o Dungeoneering ile alakalı bir şey abi.
Tamam.
Dungeoneering şeyi veriyor sana.
O zaman search için Wisdom mu kullanıyoruz?
Evet.
Intelligence ama hani statlarla bağlantısız. Sen şu an Intelligence'la at abi.
Hmm.
O güzel bir olay ya.
Evet. Şu an abi 40 feet aşağıda şey var. Hani başka bir yol var. Devam ediyor. Gördüğünüz kadarıyla. Biraz da yüksek. Aşağı yukarı 20 feet falan yüksekliğinde bir yer tavanı oranın. Anlatabildim mi?
Hı hı.
Tamam.
Dik olarak aşağı şurada falan duvar şöyle şöyle hani yokuş şeklinde gidiyor ama alt taraf düz. Anlatabildim mi?
Hı.
Ne demek istediğim? Anlatamadıysam çizeceğim çünkü. Şöyle bak, yan tarafa çiziyorum. Böyle, tamam mı? Tavan da şöyle.
Hı.
Gördüğünüz alanı gösteriyor abi. Evet, aşağısı abi. Siz yukarıdasınız şu an. Tamam, nereye bağlayacaksın ipi? Bağlayacak yer şu an burada yok. Ama bir perception atarak duvarda var mı yok mu bakabilirsin abi. Perception mıydı? Perception var mı? Skill olarak. Ya search atabilirsin işte, neyse. Ha, bir de 20 artı işte
Ya şunu 20 alamıyoruz mu ya?
Wisdom ekle abi bir de. Tamam. Tamam, buluyorsun güzel bir yer, sağlam. Bir çıkın. Bağlıyorsun. 3 artı 2 nereden geliyor? Ha şey, class skill'i. Tamam. 2 neyden geliyordu? Strength'ten mi? Tamam abi, bağladım. Tamam. Tamam, ben onu hallederim, sen devam et.
Ben.
En az zırhlı olan mı? En az zırhlı olan büyücü lan.
Benim.
Ya onda da yok, bende de yok.
Sende yok mu? Leather armor falan yok mu abi sende?
Yani ya ben onu armor'dan saymıyorum ya. <laughs> Yok yok tamam Londra'nın.
Ya.
Geldim. Ha.
<laughs>
Oo çok komikmiş. İyi sen gene tut ha.
Tamam.
Evet D20 atayım istiyorsan bir bu.
Gerek yok abi, inebilirsin rahatlıkla.
Tamamdır.
Yani ipi sağlam bağlamak çok yüksek bir DC'si olan bir şey değil yani.
Tamamdır. İndim. Ne var?
İn aşağıya. Ona ama yanlış şey yaptım.
Hı.
Önceden atmıştınız abi. Evet. Tamam mı?
Hı.
Açıldı abi. Böyle bir yer var.
Ben şey yapıyorum. Gelin gelin. <coughs> Yol gidiyor.
Abi buradan aman sinyal veremiyorum. Buradan ışık geliyor abi.
Şöyle bir hafiften bakıyorum abi duvarın köşesinden.
Duvarda bazı böyle ışık veren bir şeyler var. Kıpraşıyorlar.
Böcek gibi bir şey herhalde. Neyse bekliyorum. Bizimkilerin gelmesini bekliyorum.
İniyorsunuz mu aşağı?
Valla ben önden geçtim.
Tamam.
Oo.
Oha. Oha. Oha.
Pardon.
Telefonları mikrofonları telefondan uzağa alalım hacı. Neyse.
Tamam.
Evet abi. Alo.
Evet. Ben bekliyorum.
Tamam abi. İndiniz abi aşağıya. Ne yapıyorsunuz? Işık geliyor bak buradan. Boing. Boing.
Şöyle bir ben de şuraya geldim bakıyorum.
<laughs> Böyle pıtır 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 koşuyorsun karşıya abi. Şöyle bir yer görür oldu.
<laughs>
<laughs> Bomba atıyorum.
SWAT team.
Tamam. Şöyle orta yeri görebildiğinizi varsayıyorum. Tamam mı? Kenarları göremediğinizi.
<laughs>
Sunrod değildi sanki, o başka bir şeydi. Thunderstorm mu öyle bir pislik vardı. 3.5'da vardı neyse. Hı.
3, 3.5. Biz de 3.5 atıyoruz şu an ya.
Neyse abi ne yapıyorsunuz? Tamam abi. Uygundur. Bir saniye bekle.
Heal me the tank.
Hemen göstereceğim sana. Şu an ben şu Fog of War'u bir açayım abi şuraya kadar. Tamam mı? O da böyle. Bu odanın şu duvarlarında
Evet.
yüksekte ama aşağı yukarı 15-20 feet yukarıda falan şeyler var. Böyle delikler var, tamam mı? Sizin girebileceğiniz delikler. Evet. Duvarlarda da böyle şeyler var abi. 4 tane bunlardan var. Duvarda bu, pardon, ortaya yaptım ama.
Bunlar ışık veriyor değil mi? Yanlış anlamadım.
Işık veriyorlar abi bunlar.
Hmm. La Londari.
Söyle.
Bunlar ne ola ki?
Bunlar
Boyutları ufak şey kadar. Hani kediyle köpek arasında bir büyüklükte abi.
kedi köpek arasında.
Evet, böcekler.
Hmm. Bunlar ışık böceği ya. Böyle bulundukları yerde biraz parlarlar.
İlk defa görüyorum.
Dur bakayım. Benim bununla ilgili daha fazla bilgim var mı? Ne atıyorum?
Nature atabilirsin abi.
Tamam. Arken atabilir miyim? Arkanik bir şey mi?
Yok, arcane bir şey değil, normal bir şey o.
Tamam.
Abi sol tarafta toolbar var ya, toolbar var mı sizde?
Hı hı. Bende var.
Orada zar şeyi var. Oradan da istediğiniz şekilde zar atabilirsiniz abi. Hı. Abi. Helal.
Şey dedim, 3 zaten bonusum var. 4 int'ten geliyordur diye düşündüm.
Evet.
Böyle 20.
Tamam, uygun. Abi. Bunlar ateş böceği, tamam mı? Bunlar parlıyorlar. Gözlerinin az yukarısında parlamalarına yarayan glandlar var, tamam mı? Kafalarından parlıyorlar yani bunlar. 10 feet radius sphere şeklinde parlayan bir şey var, tamam mı?
Üf.
Bunlar şeyden sonra hani oyun dışı olarak söylüyorum. 1'de 6 gün, tamam mı? Hani birkaç gün diye düşünebilirsin oyun içi olarak. Birkaç gün boyunca parlamaya devam edebiliyor şeyden sonra. Böcek öldükten sonra.
Hmm.
Böcek canlıysa sürekli parlıyor, o ayrı.
Şimdi beyler.
Bulaşmayalım istiyorsanız hiç.
Valla isterseniz uğraşabiliriz de bak. Şimdi bunların böyle kafası parlıyor ya.
Hı.
Bunlar öldükten sonra bir süre parlıyorlar. Boyutunda görüyorsunuz. Bunları öldürüp geri götürsek böyle özel yemek olarak pahalıya satarız. Böyle parlak parlak ilgi de çeker.
Aa, güzel dedi ya. Sen ne diyorsun İlmi?
İyi tamam. İki tanesini tutar çiftleştiririz. Diğer ikisini de yemek olarak şey yaparız. Yani böylelikle müşterinin de bir nasıl yaklaşıyor <laughs> onu bir görürüz.
Tamam. E o zaman haydi.
Bunlar agresif görünmüyorlar zaten. Öyle duvarda geziniyorlar.
Şurada delikler de var ya. Oradan kaçmasınlar bunlar. Sonra.
Nereye doğru? Tamam. Abi az ileride iyice daralıyor burası, tamam mı? Ama daralıyor dediğim tabii ki yanlardan değil. Yukarıdan aşağı doğru daralıyor. Emekleyerek geçebileceğiniz, tamam mı? Yani siz cüce olduğunuz halde emekleyerek geçebileceğiniz. Böyle normal insan boyutunda falan birisinin de böyle yarı yarıya sürünmekle emeklemek arası bir askeriye tarzı vardır ya.
Ördek yürüyüşü.
Onun gibi böyle bir ördek yürüyüş. Ha, böyle <laughs> sürünür gibi neredeyse girebileceği bir yer ama ilerisinde işte bir tahtadan böyle panel gibi bir şey var. Kapıya benziyor.
Bir dakika abi. Abi ilerlerken böyle bir crossbow şeyi hemen gözünün dibinden geçiyor. Bir şeyi hareket ettirmişsin belli ki. Bir tuzak şey oldu. Tamam.
Tamam. Şöyle geldim. Bir de 20 atayım.
Search atacaksın abi.
Tamamdır.
Search mi atacaksın? Hemen ben skill'lere bir bakayım da. Search atacak. Bir de hani eğer etkisiz hale getirmesi lazımsa ne atması lazım?
Abi şey diyeceğim.
Ayrı o ayrı. Evet.
Yerin tespiti için ben Stone Cunning atmak istiyorum. Uygun mudur?
Dungeoneering yani.
Onu ekleyebiliyoruz değil mi?
Şey yapacağım böyle taşları gayaları bir elleyeceğim, yoklayacağım, oradan bir hissetmeye çalışacağım. Sonuçta dwarfuz.
9.
Abi bir şey göremiyorsun Erkan.
Atabilir miyim?
Bir şey göremiyorum.
Atabilirsin abi. Dungeoneering atabilirsin abi.
Tamam. Şimdi ben buna ekstradan ne ekleyeceğim? Wisdom mu ekleyeyim? Int mi ekleyeyim?
Sen şu an
Ha. Tamam. Ya şimdi Stone Cunning artı 3 diye bir dalga var. Tamam. Ya benim şey yapmaya çalıştığım şey şu. Ben sonuçta dwarf değil miyim arkadaşım? Şey yapıyorum, taşın yapısını mapısını şey yaparak hani bir dwarf olsa şuraya.
tam at abi Dungeoneering at. 1'de 20. 1'de 20 artı intelligence. Alo. 1'de 20 artı intelligence artı 3.
Ha tamam. 22. Diyorum ki hani böyle bir yeri ben yapsam şuraya tuzak koyardım.
Abi sen tamam yapay bir şey görüyorsun abi taşın üzerinde. Doğal olmayan bir kısım. Orayı gösterebilirsin istersen.
Gösteriyorum işte. Beyler şuraya bakın. Kesin şurada bir yerde bu tuzağın başlangıcı vardır.
Tamam.
<coughs>
Abi sen gördün gösterilen yeri. Şey yapabilirsin. Müdahale edebilirsin oraya.
Tamam. Dexterity mi atacağım? Artı 3.
Disable device'ın var mı?
Vallahi.
Skill olarak.
Hı hı.
Yoksa tamam, normal dexterity'ni ekleyerek yapacaksın abi.
Tamam. Bu Stone Cunning falan eklenmiyor tabii.
Hayır hayır, eklenmiyor.
Tamam o zaman.
Skill'leri kombine etmiyorsun. Tek bir skill atıyorsun.
15.
Tamam abi, bozabildin. Eline bir hand crossbow geçti.
Hı hı.
İki de dartı var.
Güzel.
Bakalım ne buldum.
İşte onu çıkartırken abi otomatikman reload yapmasına yarayan dalgayı bozdun. Tamam mı? O yüzden hani o tuzakla beraber bir şeydi o. Tamam mı?
Tamam, okey. Okey.
Sadece hand crossbow aldım ve iki tane de şeyini aldım, bolt'unu aldım.
Tamamdır. Tamamdır, temiz.
D4 nedir abi oradaki? Elektrik işaretinin altındaki D4 ekspertizm mi? <coughs> Ekin.
Ha.
Senin üzerindeki 2, 10, 11 nedir abi rakamlar?
2 yediğim hasar 10 total HP 11'de armor class.
Tamam. Güzel. İstersen total HP'ni, tamam mı?
Hı.
Üzerine tıklayıp eksi 2 yaptığın zaman 8'e düşürüyor.
Ya işte total HP'yi kaybetmeyeyim diye öyle yaptım ben.
Ha, total HP kaybetmemek için. Tamam. O da olur. <coughs> Evet, Armor Class abi elektrik işaretini yazsanıza.
Yazalım.
Devam edelim abi. İsterseniz burada da bir bölüm sonu yapabiliriz isterseniz. Tamam. Ne yapıyorsunuz?
Kaya var demiştin değil mi burada? Yanlış anlamadım.
Şahit, tahta panel gibi bir şey var. Kapıya benziyor.
Hmm. Şöyle bir inceliyorum tekrar. Ufaktan.
Tamam, bir saniye abi.
Hani itilebilir, bir şey yapılabilir cinsten bir şey.
Tamam, hemen şey yapıyorum abi. Bir saniyenizi rica edeceğim. Alp, dondurabilir misin abi? Yapabilir misin şeyi?